Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cevdet. Bugün sizlerle birlikte Frost'un değerini ölçeceğiz. Ve yanımda Fan ve Özgür var.
Evet. Evet.
Hayranımız ve Özgür var.
Pet veremiyor muyduk buna?
Veriyorduk. Arkadaşlar bir de biz bir tane e, şey e, şey yapmıştık. E, şey yapmıştık. E, bir tane daha video yapmıştık.
Heh.
E, işte e, öyle bir şey. Neden ona? Bir tane de.
yirmi bir dakika diye sildi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Rare bir Serious Black veriyorum. Arkadaşlar bakalım hak etmeyecek mi hayranımız ve Ömer yani adı. Ömer, videoya çıktın, şanslısın bizi izliyorsan.
Yarın izler videoyu büyük bir ihtimal.
Aynen. Arkadaşlar Frost Frost'un değerini ölçeceğiz bugün sizlerle birlikte bu serverda.
Bize para kasalım o arada.
Aynen.
Ömer. İşte yazsana ona.
Arkadaşlar biz çok büyük bir mücadele verdik Frost'u almak için. Değil mi Özgür?
Evet.
Arkadaşlar videonun sonunda küçük bir sürprizimiz var size.
Ne? Ben hatırlamıyorum öyle bir sürpriz.
He?
Ben öyle hatırlamıyorum öyle bir sürpriz. Neydi o?
E şey de hatırlamıyor musun? Şey. Hani videoyu iki saatliğine kaplayan şey.
Ha, o şey. Ha, o şey tamam.
Neyse arkadaşlar şimdi herkes e, trading trading Frost.
Cevdet videonun dakikasına bak bir de e, şey o, ona göre işte e, bizi çağırırsın.
Tamam. Arkadaşlar kimse trade atmıyor. No no me hem. Arkadaşlar bu arada biz ilk kez girdik. Hiç trade'ler attılar da bize kabul etmedik. Arkadaşlar bu onda ikilik bir değer. Bu, bu yüzden bir de bunun yüzünden de Frost'a değmez. Bir de Deadline arkadaşlar. Şaşırdık. Hem de bayağı bir. Token. Tek bu mu? Ve Choo Choo Train. Ve Hoverboard. Ve Neon Beaver. Arkadaşlar bu tam olarak onda üçlük bir değer. Yani bayağı bir zarara giriyorsunuz bunda. Hatta onda birlik bir değer bile olabilir. Değil mi Özgür?
Evet bir de e, arkadaşlar yarın kesinlikle Adopt Me'den farklı bir oyun gelecek. Kesinlikle.
Aynen, o yüzden hangi oyunu çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
Sizin yorumunuz da çıkabilir.
Arkadaşlar decline'liyorlar böyle. Frost'un değerini cidden acaba niye decline'liyorlar? Frost istenmeyen pet mi?
Yok artık ya. O kadar da değil.
Abarttım. Ee, arkadaşlar bu serverden kimseye Frost'u vereceğim gibi gözükmüyor. Aa, dolaşıyor.
Zaten biz vermeyeceğiz ki, değer ölçüyoruz.
Dolaşıyor. Aynen. Arkadaşlar hayranımıza Frost Fly veriyorum. Ee, arkadaşlar yanlışlıkla hayranımıza Fly ee, ee, şey verdim. E, e, Frost.
Çekmedin ciddi ciddi. Verdin mi Cevdet?
Ha?
Verdin mi?
Evet, adı Ömer.
Ben vermedim. <laughs> Takipçiye mi verdin?
Ha?
Takipçi, takipçimize mi verdin Frost'u?
Evet arkadaşlar, yes dedi, verecek gibi. Bakayım verecek mi arkadaşlar? Verirse arkadaşlar, verirse çok güzel olur ve arkadaşlar hayranımız bize verdi. Yay!
Herhalde bizi sıkı takip ediyor.
Aynen, yoksa vermezdi.
Yoksa...
Arkadaşlar bir ara hayran hayranların Dream Pet'ini gerçekleştirme videosu çek çekmemizi ist- istiyorsanız yorumlara yazın.
Hı hı.
Fly Frost mu? Her şey havada uçuşacak. Şaka şaka. Hiçbir şey havada uçuşmayacak. Zaten Fly Frost uçuyor değil mi Özgür?
Hı hı.
Ee, gel Özgür gel bak. E, Frost'ta kimse bir şey vermiyor. Gel e, şey yapalım. Ee, şey e, şey yapalım. E, şey jüri olsun hayran.
Tamam.
Arkadaşlar hayranımız galiba bizim eve gidiyor. Arkadaşlar bu evi bu evi tam olarak bir otel yapmamızı istiyorsanız
Yaptık ki zaten.
tam olarak ama her yeri dolduracağız böyle.
Onun için bu videoya tam tamına kaç like gelsin?
Ya bayağı bir gelsin işte, çok zor zaten. Arkadaşlar son değer ölçme şeyimiz. Hayran gel gel hayran gel. Laglı galiba.
Yarına kadar kaç görüntüleme alsın ve kaç like alsın? Bu kim ya?
Arkadaşlar şu anda takip ediyor Ömer. Ee, otur diyeceğim şimdi.
Biz mi giyeceğiz?
Otur.
Biz mi giyineceğiz?
Evet biz giyineceğiz.
Ha, tamam.
Arkadaşlar e, oyla dedim sonra.
Tamam ben ben şurada ben buradayım bak buradayım.
Tam e, ilk Özgür giyin, ilk Özgür e, ilk Özgür yapacak. Neyse. Şu anda Özgür gel, ikimiz de giyinelim gel.
Ben, tamam ben diğer tamam.
Arkadaşlar e, sence Özgür petlerimi giydirelim.
Ben seni bekliyorum. Sadece petleri giydirip verelim. Sen bak hani işte bittikten sonra pet, bütün kıyafetleri verirsin.
Ay yanlışlıkla switch to baby oldum. Arkadaşlar e, Frost'umuzu seçtik. E, şöyle bir bu çok cool.
Arkadaşlar gelecek videoda Map City de gelebilir. Ne istiyorsunuz?
Aynen. İstediğiniz şeyi söyleyin.
Kim yazıyor onu?
Arkadaşlar. Ha?
Noob dedi bize.
Ne?
Noob dedi bu. Bizden küçük çocuk.
Neyse Özgür gel devam. Bir de çıktı. Gel Özgür. Arkadaşlar siz onu e, bir de yani yani kötü şey söyledi. Boş verin siz onu. Özgür ben ilk gidiyorum, sonra sen gel, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi. Di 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 di.
Ya, yok. Tamam tamam.
Di di di. Otur otur Frost. Otur. Otur Frost. Tamam tamam oturacağım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Frost'umuz konuşuyor. Ee, oyla yazacağım şimdi arkadaşlar. Oyla. Yes mi no mu.
Sen.
Yes mi no mu? Yes mi no mu dedim arkadaşlar. Arkadaşlar no dedi. Hayır.
Yes.
<laughs> Neyse şimdi şimdi Özgür oylayacak.
Hadi. Kıyafetim yok ki. Ya kıyafet ver.
Arkadaşlar Özgür birazdan oynayacak, oylayacak şu anda böyle. Dur hemen ne kıyafeti vereyim Özgür sana?
Hepsini göster.
Ee, hepsini göstereyim.
Ver burada. Hepsini ver. Ben sana video sonu geri veririm.
Tamam verirsin. Zaten sende kalsa da bir şey olmaz.
Aynen bunlar çok önemli şeyler değil.
Özgür bak bunlarla güzel bir kombin yaparsın diye düşünüyorum.
Çanta manta.
Ne?
Çanta manta falan ver.
Tamam bundan sonra vereyim. Arkadaşlar şimdi Özgür'e yine trade attım. Arkadaşlar şöyle. Bu, bu, çanta, bıyık. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar şu anda Frost. Ömer gel otur, otur, otur. Gel gel. Gel, gel otur. Gel otur. <laughs> Gel otur, gel otur. Heh tamam oturdu. Arkadaşlar Özgür'e bayağı bir kıyafet verdim.
Hazır. Hazırım.
Yapıyor bekle, yapıyor bekle.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Heh, ok dedi hayranımız da. Ok dedim. Arkadaşlar chat'i kapayalım. Arkadaşlar orada dumanlar çıkıyor. Ben bakabilirim herhalde.
Cevdet.
Efendim.
Bak, baktım bak. Bak, bakmayı, bakmaya çalışıyorsun ama.
E ben jüri değilim ki. Ama ben <laughs> jüri değilim. Direkt içeri girdim zaten böyle.
Tamamdır, bitti.
Tamamdır. Gel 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 gel. Jürimiz bakalım ne diyecek.
Bak sana Ömer, Ömer sana e, bu abiyi vereyim, sen bana evet de. Hadi hadi.
Arkadaşlar bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar bu arada duymuyor bizi. Onu söyleyelim. on. on <laughs> yani no.
Hayır, hayır sana bak bu peti verecektim.
No mu?
Bak.
No mu dedim. No mu dedim arkadaşlar.
Hayır, hayır, yes, yes dedi o, yes, yes dedi. Hadi yes. Yes dedi o ya. O yes dedi bak. Bak o yes dedi.
Öz sansürlendi. Neyse arkadaşlar yok dedi herhalde.
Yes. Yes dedi.
Arkadaşlar şimdi hayranımıza Frost veriyorum. Bugünkü videonun başlığı bu.
Ama gel bir verecek değil mi?
Yo, ona hediye bu.
Saçmalama evet.
Vereceğim.
Saçmalıyorsun.
Hayır. Hatta hayranımıza verdim şu anda.
Videosunu ona alacağım ki sen ondan.
Yo.
Ben alırım bak.
<laughs> Neyse arkadaşlar gel. Gelin, gelin. Gelin arka gelin dedim arkadaşlar. Ee, şimdi ar-
Ya, videosunu alacağım ki ben. Şimdi hemen alacağım.
<laughs> Neyse verir bizim sıkı hayranımız.
Niye?
Herkes pet, Özgür petini kucağına alsana. Benim pet kalmadı. Ben de bir takayım bari.
Ben alacağım ki ondan.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.